Bugün bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. İlk olarak bin sekiz yüz elli altı senesinin senesinde Avustralya'da kutlanmaya başlanan, anılmaya başlanan bir Mayıs Türkiye'de de resmi olarak ilk kez bin dokuz yüz yirmi üç yılında kutlandı. Notuyla başlayalım bültenimize. Ancak yıllardır medya, meydanlarda yapılan kutlamalar bu yıl koronavirüs biliyorsunuz ki küresel salgın tedbirleri nedeniyle yapılamadı. Eskisi gibi meydanlarda yapılamadı. Ama anmalar, bir Mayıs'la ilgili kutlamalar gerçekleşti. Şimdi biz de ana haber bültenimize bir Mayıs'ı konuşarak başlayacağız. Türk Metal Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Uysal Altundağ konuğumuz olacak. Kendisi bağlantı konuğumuz. Öncelikle hoş geldiniz diyerek başlayalım Sayın Altundağ.
Hoş bulduk Sevda Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. bir Mayıs biliyorsunuz ki biz de özetlemeye çalıştık bültenimizin içerisinde. Bu yıl farklı e, kutlandı. Bir pandemi dönemi geçiriyor tüm dünya ve Türkiye. bir Mayıs'ın bu özel durumu ve bir Mayıs'ın mesajlarıyla başlamanızı isteyeceğim ben bağlantıya. Nasıl bir giriş yaparsınız?
Ee, öncelikle Türk Metal Sendikamızın çok değerli Genel Başkanı, Sayın Genel Başkanım Pevrul Kavlak'ın ve Türk Metal Sendikası'na üye iki yüz bin metal işçisinin sizlere selamlarını ileterek başlamak istiyorum. Bu tabii bizim alışık olduğumuz bir durum değil. Biz meydanlarda problemlerimizi, sorunlarımızı haykırarak bir Mayıs'ları kutlamaya alıştık.
Hı hı. Evet.
Ancak şu an sizin de az önce söylediğiniz gibi olağanüstü bir durum söz konusu. Ama netice itibariyle sizin gibi değerli basın emekçileri, sizin gibi değerli e, basın kuruluşları sayesinde sesimizi üyelerimize, arkadaşlarımıza duyurma imkanına sahibiz.
Hı hı.
E, meydanlarda haykırmamız gerekiyordu, evet. Ama şu an olağanüstü koşullar nedeniyle mesajlarımızı bu şekilde vermek e, durumundayız. Biliyorsunuz Türk İş Heyeti bugün Taksim'de e, çelenk koyarak bir Mayıs'ı kutladı, e, andı. Diğer sendikaların benzer e, faaliyetleri var. E, tabii her şeyden önemlisi sağlıklı ve sıhhatli şekilde ülkemizin e, bu süreçten sağ salim çıkması diyorum ben.
Hı hı. Ee, dediğiniz gibi aslında farklı bir bir Mayıs'tan bahsediyoruz ama siz de bahsettiniz. Genel Başkanınızın e, nezdinde e, bu anlamda önlemlere ve tedbirlere dayalı olarak Taksim'de çenek e, bırakma merasimi de yaşandı.
Evet.
Onun görselleri de düştü medyaya özellikle. Biz de paylaşacağız bugün e, bülten içerisinde. E, bu mesajlar aslında emek ve dayanışma, birçok da olay gerçekleşti bugün. Yani Taksim biliyorsunuz ki bu anlamda bir ikondur ve Taksim'e gidilmesi gerekir. Özellikle tarihsel sürecine baktığımızda bir Mayıs'ın aslında bu önemli bir noktadır ve bugün de gerçekleştirildi. Ee, bunun için ne söylersiniz? Hem bunu alayım, biraz da e, özellikle pandemi etkisini de soracağım size ikinci soru olarak. E, sizin mesajlarınız ne olur? Size gelen dönüşler nasıldı aslında bugünün kutlanmasına dair? bir Mayıs'la ilgili çünkü e, ciddi anlamda e, bir Mayıs'ı aslında bir yıl boyunca bekleyen bir e, bu anlamda biz dahil e, çalışanların tümü, emekçi kardeşlerimizin tümü var. Onların sesleri ve mesajları ne yönde paylaşmak istersiniz belki?
Tabii Taksim bir sembol haline geldi ama biz Türk İş olarak, Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu olarak tabii Türk Metal Sendikası'nın Genel Başkanı, Genel Başkanımız da Türk İş'in Genel Sekreteri biliyorsunuz. Biz işçilerin sorunlarının dile getirildiği her noktayı Taksim olarak görüyoruz. Bunun için de Türkiye'nin değişik yerlerinde değişik anlamlar yükleyerek geçtiğimiz yıllarda bir Mayıs'ları kutladık. E, tabii özel izinler, özel bir takım sağlık kurallarına dikkat e, edilerek bugün Taksim'e sembolik de olsa e, iki milyona, bir, bir milyonu aşkın Türk İş e, üyesi arkadaşımız adına Türk İş Yönetim Kurulu çelenk bıraktı. E, yani bir milyonu aşkın insanın yürekleri bugün oradaydı. Peki arkadaşlarımız bunu nasıl görüyorlar? Gerçekten herkes için alışılagelmiş bir durum değil bu. Alışılmışın dışında bir durum. Ama gerek sosyal medyadan aldığımız mesajlar, e, gerekse işte insanların paylaştıklarına baktığımızda farklı bir motivasyonu da beraberinde getiriyor. Yani insanlar bence bu süreçte, bu bir Mayıs'ta örgütlü olmanın değerini bir kat daha fazla anladılar. İşte bakıyoruz, geçmiş bir Mayıs'a katıldığı görüntüleri paylaşıyor arkadaşlarımız. Ee, Genel başkanımızla, yönetim kurulundaki diğer arkadaşlarımızla, şube başkanlarımızla bir Mayıs sırasındaki kutlama fotoğraflarını, görüntülerini paylaşıyorlar. Örgütlü olmanın ne kadar güzel bir şey olduğunun farkına varmaya, daha çok farkına varmaya başlamış insanlar. Aslında bu pandemi süreci sadece örgütlülükle değil, hayatımızın çok değişik alanlarıyla alakalı da aslında her ayrıntının ne kadar değerli olduğunu bize gösterdi. Örgütlü olmanın da ne kadar değerli, ne kadar güzel bir olgu olduğunu arkadaşlarımız farklı bir motivasyonla dile getiriyorlar. Bana göre o motivasyon ileriye dönük sendikal harekette çok büyük bir ivme sağlayacaktır diye düşünüyorum ben.
Sayın Altundağ, şunu da sormak istiyorum, özellikle bir pandemi süreci var. Bu alanda baktığımızda ekonominin çarklarının dönmesi için şu anda faaliyette olan birçok iş kolu var. Ee, bu iş kolları içerisinde aslında sizin de sendikanızın içerisinde olduğu ve Bursa'nın baktığımızda e, bu anlamda e, Türkiye'nin ekonomisine katkı sağlayan şehirlerinden biri olduğunu düşünürsek ve Marmara bölgesinin özellikle bu konuyla ilgili de bir sorum olacak.
Evet.
Evet, şu anda devam eden bir sistem var ve pandemi aslında anlamında da alınan önlemler var. İşçilerin şu andaki görüşleri bu anlamda nedir? Hem bunu soralım hem de devam eden süreçte biliyoruz ki hepimiz işimizi kaybetmemek adına bu çarkın da dönmesi gerekiyor. Şu anda Bursa tablosu, genel Türkiye tablosu içerisindeki durum nedir? Bunu da soralım. İlla ki hepimiz her gün iş yerlerimize giderken bu korkuyu taşıyoruz. E, iki taraflı taşıyoruz. Hem e, işimiz anlamında hem de pandeminin etkisini kimseye bulaştırmamak anlamında. E, bu yüzden tablo nedir? Sizden de dinlemek isteriz.
Şimdi bizim Bursa'da yedi şubemizde yüz otuz iş yerinde elli bin üyemiz var. Dolayısıyla elli bin üyemizin çalışma koşullarını, bu pandemi sürecinde ne gibi ortamlarda çalıştırıldıklarını yakından takip ediyoruz. Şimdi biz ilk salgının açıklanmasından sonra, ilk resmi salgın açıklamasından sonra bakanlığımızın yaptığı yirmi iki Mart, yirmi üç Mart'ta işverenlerimizle bir takım görüşmeler gerçekleştirdik. yirmi üç Mart tarihinde de kamuoyuna bir açıklama yayınladık. Şimdi bu açıklama altı maddeden oluşuyordu. Ee, tabii ki emeğin başkentidir Bursa. Türk Metal Sendikası'nın elli bin üyesinin olduğu bir yerdir. Oradaki işyerlerini daha fazla ilgilendirmiştir ama Türkiye geneline örnek bir e, mutabakattır bu. E, birincisi, yaşadığımız süreçte kendi isteğiyle işi bırakmak isteyen üyelerimizin haricinde diğer üyelerimizin işten çıkarılmaması konusunda mutabakata vardık. E, Metal Sanayicileri Sendikası MES'le. İkincisi, kısa çalışmaya başvuramayacak veya başvurmayacak iş yerlerimizde çarkların döneceği, dönmesinin mümkün olmadığı ama kısa çalışmayı da alamayacağı belli olan iş yerlerimizde de her bir gün yıllık izni, yıllık iznimize karşılık bir günlük idari izin aldık. Dolayısıyla on iki gün idari izne, bir ayın geri kalanını da ücretli izinle beraber ücret kaybı olmadan atlatmayı teminat altına almış olduk. Diğer taraftan kısa çalışmaya başvuracak iş yerleri var. Kısa vardı. Kısa çalışmaya başvuracak şirketlerde ise biliyorsunuz kısa çalışma ödeneği geriye dönük on iki aylık ücretinizin yüzde altmışı kadarına denk gelir. Geri kalan yüzde kırkını da, ki buradan özellikle Koç grubuna bağlı işyerleri başta olmak üzere üyelerimizin ücretinde herhangi bir kayıp olmadan ilerlemesi konusunda da mutabık kalındı. Hı hı. Dolayısıyla biz geçtiğimiz bir ay aşkın sürede duruş yapan iş yerlerimizde herhangi bir ücret kaybı yaşamadan bu süreci atlattık. Peki şimdi bu hafta ve önümüzdeki hafta yeniden çalışmaya başlayacak veya bu süre zarfında duruş e, yapmayan iş yerlerimizde ne gibi önlemler aldık? Hı hı. Onu da size izah etmeye çalışayım. E, şimdi bütün e, bunların sonucunda çalışmak zorunda olan iş yerlerimizde ise biz Dünya Sağlık Örgütü'nün ve e, kendi Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığımızın açıkladığı koşulların sağlanmasını talep ettik iş yerlerinden. Nedir o talepler? E, ne diyor e, Bakanlığımız ve Dünya Sağlık Örgütü? İki kişi arasındaki mesafenin en az bir buçuk metre olması. Bu vardiyalardaki kişi sayısının azalması ve seyreltilmesi anlamına geliyor. Diğer taraftan işte yemekhane, servis hizmetlerinin yine bu kurallara, bu sosyal mesafe kurallarına ve hijyen kurallarına uygun olarak düzenlenmesi şartı ile üretimin devam etmesine müsaade ettik. Açılan iş yerlerimizde de gerek şube başkanlarımız, gerek işyeri sendika temsilcilerimiz, İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'nda görevli arkadaşlarımız tarafından bu önlemleri en üst düzey açıklayarak, e, denetleyerek e, çalışmasına müsaade ettik.
Hı hı. Evet. Evet.
Zaten bunların yapılması İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun on üçüncü maddesine e, dayanıyor.
Hı hı.
E, aksi takdirde bizim çalışmaktan kaçınma hakkımız var zaten.
Evet.
Bu şekilde de aslında e, sorum içerisinde birçok başlığı da toparlamış oldunuz. Ben teşekkür ediyorum size. Bu yayın için de çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun diyerek sizi uğurluyoruz.
İyi günler, sağ olun, iyi yayınlar.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz efendim.